Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Yayınladığımız videolar çok önemli dostlar. İzledikten sonra lütfen beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı mutlaka ama mutlaka unutmayalım. Evet dostlar, afişleri yasaklamışlar. Hayırdır, ne bu korku? Sen terörle anlaşacaksın, teröristle pazarlık yapacaksın, teröristle her birlikteliği yapacaksın. Hapisteki katil terörist için çıkaracağım diyeceksin. Oy verin, oy alın diyeceksin. Sonra birlikte resim olunca da Y S K olmaz diyecek. Resmen terör ittifakı kuruyorlar ama terörist demeyi de Y S K eliyle yasaklatıyorlar. Bunlar yalan dolan, terör her pisliği yapıyor. Y S K da sıvıyor. Nerede var bu düzen? Maalesef Y S K içeriği hiç güven vermiyor. Y S K olmuş yalanları sıvama kurulu. Y S K ne yapmaya çalışıyor? İçişleri sandık sonuçları istemiş. Muhtemelen yazdığımız sistem İçişleri'nin kulağına gitti. Y S K olmaz vermem demiş. T K P'ye veriyor, İçişleri Bakanlığı'na vermiyor. Olaya bak. Sonuçların turşusunu mu kuracak İçişleri? Niye vermiyorsun? Zaten ham sonuç senin elinde var. Neden vermiyor? Çünkü sandıkların sonuç tutanaklarını bilgisayara girerken iki bin on dokuz hilesini ama bu sefer daha yaygın olarak yapacaklar. İçişleri de buradan çıkabilecek kaosu önlemek için tedbir almaya çalışıyor. Lakin Y S K engelliyor. Peki seçimler emin ellerde mi? İnanın her şeyi yazamayacağız ve söyleyemeyeceğiz. Lakin onlara meydanı bırakmayacağız. Seçimlere kadar rahat durmayacağız, uyumayacağız. Bildirimleri açın, anlatacaklarımızı herkes ile paylaşın. Şimdi buyurun size çok dehşet verici bir misal. Kanas lakaplı D H K P C, terörizmi ve gezi terörizmi destekçisi, devlet düşmanı kadın, evet. Yine yeniden kendi lehlerine olan hem de hukuksuz kararı derhal aldırabilmişler. Hiçbir yalan dolan, uydurma, iftira olmadığı halde. Nasıl oluyor acaba bu iş? Resmi açıklaması yapılan ittifakın nesine hangi gerekçeyle bu afişi kaldırma kararı verdin? Ey İstanbul İl Seçim Kurulu! Maltepe'de gece yarısı toplantısı yapan ve ertesi hafta emekliliğini isteyen hakimler. Sahi ne oldu o hakimlere? İlgili seçim kurulu suç duyurusu. Hatırlıyorsunuz değil mi o günleri? Şimdi terör ittifakı kapalı kapılar ardında resmen hukuka takla attırıyor. Tıpkı iki bin dokuz yüz sandıkta AK Parti üç oy, Vatan Partisi iki yüz on oy şeklinde bir taklanın iki bin on dokuz yerel seçiminde İstanbul'da atıldığı gibi. O hırsızlıklara, o usulsüzlüklere, o taklalara göz yuman hakimlerin haftasına çıkmadan emekliye ayrılma dilekçelerini unuttunuz mu? Gece yarısı yatağından kalkıp pijamayla seçim kuruluna gelip Kanas denilen karıyla toplantı yapan hakimleri unuttunuz mu?
Türkiye geneli benzer olay olsa yirmi dokuz bin sandıkta AK Parti iki, M H P bir, Gelecek Partisi üç yüz, Deva Partisi seksen yazılsa, bu kayıtlara o şekilde giriverse, sonra kamuoyuna servis ediliverse, oluşan tabloyu kitleler gerçek tablo zannediverse, sonra gerçek ortaya çıksa, Türkiye'de neler olur haberiniz var mı? Bu kararla seçimin adaletine, güvenliğine gölge düşmüştür. İttifakın resmi beyanları, ittifakları ortadayken, hapisteki kişinin suçları ortadayken, siz neye, kime göre, en önemlisi de hangi aidiyetlerle, hangi zihniyetle bu pankarta toplatma ve kaldırma kararı verdirdiniz? Çok ciddi şüpheler var. Bir tane bile hukuka takla attıracak seçim görevlisi, verileri yanlış girecek veri işletmeni, tabloda satır kaydıracak bilgisayar memuru görmek istemiyoruz arkadaş. Gözümüz üzerinizde. Bu görevliler nereden, hangi kriterlere göre seçildiler? Gelelim meseleye. Y S K yeni üç yüz altmış yedi mi deniyor? on altı ilde kanunsuzca terör ittifakı lehine hukuku tamamen çiğneyerek ortak listeye son dakika başvuru geldi, itiraz olmadı vesaire ayak oyunu ile izin verdirdiler. Kanun açıkça yasak ettiği şeyi takip etmek için itiraz mı lazımdır ey Y S K? Kanunun hükmünü sen icra etmeyeceksin de siyasi partiler mi itiraz edecek, icra edecek? O zaman sana ne lüzum var? Burada çok sinsi bir ayak oyunu döndü. Neymiş? İtiraz edilmemiş, verilmemiş listeye. Kasten on yedi yirmi dokuza kadar beklenmiş listeye kim, neye göre itiraz edecekti? Kanunun yasak kıldığı halleri engellemek itiraza tabi midir? Siz çocuk mu kandırıyorsunuz? Y S K derhal toplanarak bu on altı il için oyların ayrı sayılması ve ortak listeye göre vekil hesabı yapılamayacağını karara bağlamalıdır. Normalde on altı ilde zilletçiler seçime girmemelidir. Seçimlere adil, tarafsız ve güven var demek istiyorsanız bu konu bu şekilde kararla yapılmalıdır. Afiş işi olayın daha görünen yüzü. Y S K hiç güven vermiyor. Y S K'da neler oluyor? Y S K'ya kimler, hangi belediyelerden görevlendirildi diye sorduk daha önceden. İçişleri sandık sonuçlarını anlık istiyor. Bir kaos planı yapılamasın. Sonuçlarda ve birleştirme tutanaklarında iki bin on dokuzdaki gibi bir hile olmasın diye, ama Y S K ne diyor? Olmaz, sana vermem diyor. Türkiye Komünist Partisi'ne bile verilen, H D P'ye bile verileni İçişlerine vermiyor.
Derdin ne senin Y S K? İçişlerinin apaçık bir anayasal görevi var. Ülkede kaosu ve kargaşayı engellemek. Sen niçin İçişlerine bilgi vermiyorsun? Açık açık soruyoruz. Y S K'nın derdi nedir? Ülkede kaos çıkarmak isteyenlerin ekmeğine yağ sürmek midir? Cumhur İttifakı bütün hukukçuları ve Y S K görevlileri uyanık ve teyakkuzlu olun. Gerekirse özel bilgisayarlı ve özel ekipli altyapı kurun, her sandığın ham sonucunu tek tek takip edin. Seçimi çalmalarına izin vermeyin. Gerekirse müşterek bir operasyon odası kurun. Kurun oraya iki yüz üç yüz bilgisayar. Koyun yedekli, beşer operatör, yedi yirmi dört vardiyalı. Yapın yazılımı. Her sandığı tek tek çıkarın. Her sandığa da tek tek itiraz edecek ekip ve evrak hazırlayın. Her sandığın resmi sonucunu resimlenmiş halini P D F olarak taratın. İl il, ilçe ilçe, mahalle mahalle klasör, ağ sistemiyle elinizin altında tutun. Bu işin şakası yok ey Cumhur İttifakı. Hepinize diyoruz. Ayak oyunuyla hukuka takla attırarak üç yüz altmış yedi denemesi gibi geliyorlar. Bilginiz olsun. Sonra demedi demeyin. Ayrıca bütün hukukçular bilir ki herhangi bir zamanda sehven yahut zuhulen kanunsuz bir durum ortaya çıkmışsa bunu olduğu gibi bırakmak diye bir hareket tarzı olmaz. Kanunsuz duruma en yakın zamanda kanuna uygun hale getirmek çözümü aranır. Dolayısıyla seçimlerin hukuka uygunluğundan sorumlu Y S K toplanmalı, bu kanunsuzlukları kanuna uygun hale getirmelidir. Çözüm bellidir. Ya on altı ilde ortak listeyi kabul etmiyorum diyecek, ya sayımı bağımsız yapılacak diyecek ya da bu on altı ilde seçime girmeniz yasak diyecek. Yahut oldu olacak bu on altı ilde Cumhur İttifakı çekilsin. Tüm vekilleri seçim yapılmadan terör ittifakına verelim. Böylesi garantili olur. Ayak oyununa da gerek kalmaz. Herkes niyeti neyse apaçık söylesin. Yapsın da görelim. Kafamızda soru işareti kalmasın bari. Ne dersiniz? Evet dostlar, video çok önemli. Bu videoyu paylaşmak gerçekten her vatanseverin görevlerinden biridir. Lütfen her yerde paylaşalım. Bu sıkıntıyı herkes öğrensin, herkes bilsin. Yetkililere de belki bu şekilde ulaşır ve önlem alırlar. Hepiniz Allah'a emanet olun.